Herkese merhaba. Bu videomuzu Türk Alman Üniversitesi öğrenci servislerini tanıtmak için hazırladık. Türk Alman Üniversitesi metro, metrobüs gibi hızlı ulaşım ağlarına uzak bir noktada bulunmakta. Bu yüzden de İstanbul içinden ve İstanbul dışından gelen öğrencilerimiz için servis ağlarımız mevcuttur. Ben şimdi size öncelikle İstanbul içinden gelen öğrencilerimizin kullandıkları servisler hakkında bilgi vereceğim. Şu anda hali hazırda devam etmekte olan Avrupa yakasında bir, Anadolu yakasında iki tane hattımız devam etmekte. Avrupa yakasında Yenibosna metrobüsten başlayan hattımız sabah saat 8'de hareket edip sabah saat 9'u 5 ila 10 geçe okulda olmakta. Anadolu yakasında ise Kartal Köprüsü'nden sabah saat 7.40'da başlayıp 9, 9'u 5 geçe gibi okulda olmakta. Üçüncü bir hattımız ise yine Anadolu yakasından Ümraniye Can Park'tan hareket etmekte. Bu servisimizde sabah saat 8.30'da başlayıp 9'u 5 ila 10 geçe gibi o da okulda olmaktadır. Ümraniye Can Park'taki servisimiz 29 Mayıs Üniversitesi Kız Yurdu'ndan kalkmakta. Kız Yurdu'ndan öğrencileri almaktayız. Burada kalan öğrencilerimiz bu yurttan çok memnunlardır. Bu kız öğrencilerimizin haricinde metro ile gelip de bu servisimizde kullanmak isteyen diğer öğrencilerimiz de bu servisimizden yararlanabilmektedirler. Bunun haricinde de biz tüm öğrencilerimizden talepleri toplayıp başka taraflarda da servis koyabilmekteyiz. Yani topladığımız talepler doğrultusunda da başka servis ağları oluşturmaktayız. İstanbul dışından gelen öğrencilerimiz için de biz öğrencilerimize mutlaka KYK yurtlarına başvurmalarını önemli rica ediyoruz. Çünkü özel yurtlar ve ev kiraları çok pahalandığı için öğrencilerimizin mutlaka KYK yurtlarına başvurmalarını istiyoruz. KYK yurtları da bir tanesi Kartal'da erkek yurdu var. Bu erkek yurduna da servisimiz yakın. Öğrencilerimiz bu servisi de kullanabilmektedirler. Diğer yurtlar ise Avrupa yakasında Cevizlibağ'da FSM erkek yurdu bulunmakta. Buradaki yurtta kalan öğrencilerimiz Yenibosna'dan gelen servisimizi kullanıp Cevizlibağ'dan bu servise binebilmektedirler. Kız yurdumuz ise Zeytinburnu'nda Atatürk yurdunda kalanlar. Onlar da yine Yenibosna'dan gelen aracımıza Cevizlibağ'dan binebilmektedirler. Ben bir de size son olarak geçen sene kapattığımız fiyatlarımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Kartal Yenibosna hattını 700 TL, Ümraniye'yi ise 585 TL olarak bitirdik. Ama bu sene nasıl bir fiyat artışı olacak biz de bilmiyoruz. Ben size altta açıklamalarda telefon numaralarımız mevcut. İstediğiniz zaman bu numaralardan bize ulaşıp ayrıntılı bilgi de alabilirsiniz. Herkese yeni akademik yılda başarılar diliyorum.